Bu son zamanlarda insan haklarının bir tabii kolu bu kadınlar ve kadın cinayetleri ve kadın hakları ile ilgili çok fazla gündem var. Yani sosyolojik olarak hani ayrıştırmadan bahsettik biraz evvel ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin aslında bir şemsiye olduğundan bahsettik. Ama toplumun %50'si kadın, kadınlarla ilgili yaptığımız çalışmaların verim vermeye başladığını yeni yeni görüyoruz. Ayrımcılığın herhalde ilk önce oradan ortadan kaldırılması lazım. Kadın haklarıyla ilgili Cumhuriyet Halk Partisi'nin çeşitli sivil toplum kuruluşlarına destek verdiğini, hatta onları organize ettiğini, çeşitli kanallar açmaya çalıştığını biliyorum. Aynı şekilde çocuklarla ilgili de bazı çalışmalar yaptığını biliyorum. Belki hani bunlarla ilgili bizlerle paylaşacağınız özel bir şeyler var mıdır? Kadın hakları ve çocuk hakları toplumun şu anda kanayan yaralarından biri. Özellikle çeşitli vakıflar vasıtasıyla yapılan tacizler gibi şeyleri her gün gazetelerden veya televizyon kanallarının bazılarından duyar olduk. Bunlarla ilgili ne yapalım? Nasıl ilerliyoruz parti olarak?
Şöyle, yani Genel Başkanımız yani kadın örgütleriyle sürekli bir biçimde yani bu pandemi döneminde dahi birçok toplantı gerçekleştirdi. Onu siz de takip ettiniz zaten, ediyorsunuz. Çok böyle gerçekten eşit ve yani sürekli bir ilişki var kadın örgütleriyle. <clears throat> Ya bu yani sonuçta bir yani toplumsal bir zihniyetin değişmesiyle ilgili mesele. Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarda olduğu sürece yani Türkiye'nin yani kadınlarla ilgili eşitlik meselesi, kadına karşı işte şiddet, istismar meselesinin yani hayatın her andaki meselenin yani çok fazla değişmeyeceği görüşündeyim ben. Çünkü Adalet ve Kalkınma Partisi'nin bulunduğu yani zihniyet böyle bir ayrımcılığı aynı zamanda üretiyor. Toplumda üretiyor yani.
Yani hangi tedbir alırsanız alın bu zihniyet iktidarda kaldığı sürece kadına karşı şiddeti de yani işte artarak göreceğiz. Cinayeti de artarak göreceğiz. En son işte geçen hafta Sayın İçişleri Bakanı yaptığı açıklama var yani. O söylediği dil bile yani sonuç itibariyle eril bir dil ve yani muhataplarına işte başka bir biçimde hitap eden bir dil. Dolayısıyla yani dili bile bu şekilde yani iyi bir şey söyledikleri zaman onu bile ifade etmekte zorlanan bir zihniyet, bir altyapıları var. Dolayısıyla bize düşen görev, yani Cumhuriyet Halk Partisi olarak bize düşen görev, kadın örgütleriyle ve işte kendi örgütümüzle daha barışık bir biçimde kadınları sonuçta toplumun her alanında yani uğradıkları ayrımcılığa karşı bir arada tutabilecek bir zemin sunmak. Ben partimizin bu konuda çok yol aldığını biliyorum. Yani hem örgütümüzde hem de yaptığımız çalışmalarla olduğunu biliyorum. Yapmamız gereken şudur, çok açık bir biçimde. <clears throat> Yani örgütümüzün, örgütsel yapımızın daha eşit hale gelmesi lazım. Yani cinsiyet kotası falan demiyorum ben ama yani bunun kendiliğinden olması lazım. Daha fazla bir vizyonun öne çıkması lazım. Parti örgütlerimizde de. Yani sadece örgütlerimizde değil, meclis kurumumuzda ve seçilmiş bütün organlarda o vizyonun çok daha önde olması lazım. Daha görünür olması lazım. Daha etkin olması lazım. Ve kadın arkadaşlarımızın daha önde olması lazım. Bunu ben yani MYK üyesiyken de yani çok açık bir biçimde her ortamda ifade ediyordum. Şimdi de yani sonuçta bir aktivist olarak da ediyorum. Bu arada bir tarihimi hatırlatayım size. Dünya Kadınlar Günü'nde Diyarbakır'da 1988 çok genç bir avukatım. İşte sıkı yönetim koşulları var. Daha yeni bitmiş ve Türkiye yani Diyarbakır'da ilk bir sivil toplum etkinliği olacak. Diyarbakır'da Emek Sineması'nda Dünya Kadınlar Günü'nde 8 Mart'ta. <clears throat> Akın Birdal, İnsan Hakları Derneği Genel Sekreteriydi o zaman 1988'de. Reha İsvan Barış Derneği davasına yargılanmıştı. Rahmetli Ahmet İsvan'ın eşi. Yani iyi bir aktivistti kendisi. O vardı konuşmacı olarak. Akın Birdal toplantıyı yönetiyordu. Bir de Emine Eyüboğlu diye bir sağlık çalışanı vardı. 1988'de ben genç bir avukatken o zaman Diyarbakır'da kadın avukat sayısı 3-5'i geçmiyordu. Kadın haklarını, yani mevzuatımızda kadın hakları nelerdir? 1988'de Diyarbakır Emek Sineması'nda ve 12 Eylül'den sonraki ilk kapalı salon toplantılarından bir tanesinde oraya yani işte kaptanlar anlatmıştı ve tıklım tıklımdı. Çünkü insanlar 6-7 yıl hiç toplantı görmemişlerdi.
Reha İsvan'ın bende halen böyle bir şeyi var. Yani el yazısıyla notu var. İşte sevgili kardeşim Sezgin diye başlayan bu sunumu yazılıysa bize de lütfen iletir misiniz diye. <clears throat> İşte 32 yıl falan geçmiş. 2020 yılındayız şu anda. Yani CHP aynı zamanda, partimiz aynı zamanda bir kadın partisidir. Niçin bunu söylüyorum? Yani kadın örgütlenmesi olmasa partimizde İstanbul seçimlerdeki bu başarı ortaya çıkmazdı. Bunu çok açık bir şekilde gözlemleyen ve gören birisi olarak söylüyorum. Dolayısıyla kadınlarla ve kadın örgütleriyle çok daha açık dayanışmayı göstermeliyiz, yapıyoruz. Daha da ileri taşımalıyız ve kadın örgütlerin aktörlerini mutlaka ama mutlaka partimizin aktörü haline de getirmeliyiz. Böyle bir yüz olmalıyız.
Evet.
Çocuk hakları bakımından da öyle aynı zamanda. Yani gerçekten Türkiye çocuk hakları bakımından berbat bir konumda. Yani 5 yaşındaki 5 ile 17 yaşındaki arasındaki yaş dilimi içerisinde Türkiye'de çalışan çocuk sayısı 700 bine yakın. 5 ile 17 yaş arasında. TÜİK'in rakamlarına göre. İşte Türkiye'de 4 milyona yakın mülteci var. Bunların 1.7 milyonu çocuk. Bunların %40'ı eğitimden uzak. Ve bizim nüfusumuzun ve sosyolojimizin parçası olacaklar. Aynı zamanda bunlar. Ve şu anda eğitim ortamından uzaklar. Sokakta, iş yerinde her türlü istismara açıklar. Cinsel istismar dahil olmak üzere. Böyle ağır bir tablo var. Bu tablo içerisinde büyüyen çocukların ileride bu toplum bakımından nasıl bir yani tablo yaratacaklarını ben düşünmek bile istemiyorum. Dolayısıyla yani Çocuk Hakları Sözleşmesi'ndeki bütün o temel düzenlemelerin her gün karşılaştığımız o çocuklar bakımından Türkiye'de büyük oranda olmadığını farkındayız. Ve sosyolojimizin parçası haline gelen mülteciler, yabancılar, sığınmacıları mutlaka ama mutlaka yani bir nefret söyleminin dışında onları artık yani büyük oranda, yani Suriye'de, Afrika'da barış olsa bile büyük oranda bütün araştırmalar bunu göstermiştir. Göç etmeyecekler, bir daha gitmeyecekler yani bir yere. Büyük oranda Türkiye'de kalacaklar. Dolayısıyla bunlarla ilgili olarak da partimizin yeni politikalar, entegrasyon politikaları falan geliştirmesi lazım. Bunun çabası içerisinde olmamız lazım. Bununla ilgili de çalışma yapılmıştı. Yapılıyor halen parti içerisinde. Yani Türkiye'nin sığınmacı politikası, mülteci politikası ne olmalıdır? Hangi eksende olmalıdır diye bir çabamız da var ama sonuçta <clears throat> yani şey söylem, ırkçı söylem, yabancı düşmanlığı falan bazı çalışmalar da gölgeliyor. Ama biz yani bütün Avrupa'da ve dünyada olduğu gibi yani sosyal demokratlar her zaman mülteci haklarından, Sığınmacı haklarına yana olmuşlardır. O tutumumuzu burada daha belirgin hale getirmeliyiz. Çok daha belirgin hale getirmeliyiz.